Merhaba arkadaşlar, GameX Oyun Dünyası'na hoş geldiniz. GameX Oyun Dünyası'nda bugün sizlerle yeni bir seriye imza atacağız. Yanımda at var. <laughs> Caner. <clears throat>
Selam. Ben Caner.
Bu Caner'le biz bir seriye başladık işte. Birbirimize tuzaklar hazırlayacağız. Sonra verdiğimiz tepkileri size de göstereceğiz bu tuzaklara karşı. İşte bu tuzakları hazırlarken kısa filmler çekeceğiz ve bu kısa filmleri de videolarda yayınlayacağız YouTube'da. Şu anda ilk kısa filmimiz başlıyor. Ben de az bir şeyler yapayım. Böyle.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Tamam. Şimdilik hoşça kalın diyorum. İyi seyirler. Zor.
Aa, bir sandık. Fakirsen işte aradığın fırsat. Evet, fakirim. Kesin bunda elmas, zümrüt ve altın vardır.
Fakirsen işte aradığın fırsat. Elmas, zümrüt, altın.
Bunu açsam mı ya? Aman açıyorum. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Açtım. Lan bir şey çıkmadı. Hayır. Hayır. Aa!